Yeni bir Mutlu Yuva izinden tekrar merhaba sevgili dostlar. Hoş geldiniz. Ee, iyisinizdir umarım. Bugün Esra Hocam'la birlikteyiz. Tekrar hoş geldiniz Esra Hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler, siz de iyisiniz.
Çok sağ olun, teşekkür ederim hocam. Afrika'dan yine mahrum bırakmadınız bizi. Çok sağ olun. Nasıl geçiyor Afrika'da zaman?
Ee, güzel geçiyor, lakin sıcak geçiyor. Ee, şimdi harmattan mevsimi diyorlar, toz yağışı da var, sıcak artı toz.
Hmm. Ha.
Keyifli geçiyor, güzel yani.
Evet. <laughs> Çok güzel, kolaylıklar diliyorum. Hocam bugün çok güzel bir başlığımız var. Ee, anında müdahale yuva kurtarır. Ee, çok güzel bir başlık. Nasıl başlayacağız ki e, bu müdahalenin sonu sağlıklı bitsin? Neresinden başlayacağız hocam anında müdahalenin?
Evet. Ee, şöyle, e, ben öncelikle Philip Zimbardo'nun bir deneyinden bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
Giriş bu şekilde yapalım diyorum. Ee, aslında belki e, birçok izleyicimiz ismini duymuştur.
Evet.
bin dokuz yüz altmış ikide e, Stanford Hapishanesi deneyiyle çok ünlü bir psikolog kendisi. Fakat ben e, ikinci ünlü deneyinden bahsetmek istiyorum konumuzla alakalı olduğu için.
Hı hı. Hı hı.
E, Philip Zimbardo, Broken Windows dediğimiz kırık pencere modelini öne sürüyor. Burada amacı insanların içerisindeki mevcut vandalist duyguları ölçebilmek, neyin tetiklediğini, ne zaman devreye girdiğini görebilmek. E, asistanlarıyla birlikte bir deney yapıyorlar. Sosyoekonomik düzey olarak yüksek ve düşük iki mahalle tespit ediyorlar. Ve bu iki mahalleye e, birer araç, araba e, park ediyorlar.
Hı hı.
Bir hafta boyunca bu araçların yanına hiç kimse uğramıyor. Bir hafta sonra tekrardan kontrole gittiklerinde sosyoekonomik düzey olarak e, düşük olan mahalledeki aracın biraz daha yıpranmış olduğunu, tahribe uğradığını görüyorlar ve asistanları diyorlar ki ha demek ki vandalist duygular daha çok gelir seviyesi düşük e, insanlarda e, daha çabuk beliriyor. Çünkü zengin mahalledeki araçta herhangi bir yıpranma olmamış, kimse dokunmamış.
Evet.
Fakat Zimbardo diyor ki hayır, deneyimizin ikinci aşaması var, ona geçiyoruz. Ee, daha net görmek istiyorum diyor ve kimsenin görmediği gece saatinde her iki aracın da kelebek camlarını kırıyorlar.
Evet.
Sonra bir hafta hiç uğramıyorlar. Bir hafta sonra tekrar kontrole gittiklerinde e, gerçekten çok şaşırtıcı bir sonuçla karşılaşıyorlar. Her iki aracın da tamamen e, mahvolduğunu görüyorlar. Bütün camlar indirilmiş, iç döşemeler yırtılmış, grafitiler çizilmiş, etrafı kirletilmiş. Yani zengin mahallede de fakir mahallede de aynı sonuca ulaşmış olmaları çok şaşırtıcı geliyor. Ve şu kanıya varıyorlar. Vandalist duyguları e, bir şeyin tetiklemesi yeterli olabiliyor.
Hı.
Ve eğer anında müdahale etmezseniz çok korkunç sonuçlara varabiliyor. Ki bu tarihte de birçok olayla kanıtlanmış e, bir hadise. Ben şimdi bu deneyi neden paylaşıyorum e, izleyicilerimizle?
Hı hı.
Çünkü biz de sosyal ilişkilerimiz olsun, ailemizdeki iletişim kurduğumuz bireylerle olsun, e, muhakkak bazı pürüzler yaşıyoruz, sıkıntılar yaşıyoruz, zaman zaman çatışmalar yaşıyoruz. Bu çatışmalar karşısında verdiğimiz e, mevcut tepkiler çok önemli. O çatışmanın sonunu tatlıya bağlamak için.
Evet.
Dolayısıyla da anında müdahale için e, yani şöyle çok basit bir örnek vermek istiyorum. E, açık renk bir halınız var ve üzerine çocuk meyve suyu döktü diyelim ya da siz döktünüz.
Hı hı.
Anında müdahale ederseniz yüzde doksan doksan beş e, vişne suyu dahi olsa o leke çıkar. Fakat ertesi
Ve doğru bir müdahale olursa.
e, evet doğru müdahale, doğru müdahaleyle kesinlikle.
Anında doğru bir müdahale olursa.
E, ya çamaşır suyuyla yaklaşmadığınız sürece çıkar diye.
Evet.
Ertesi güne bırakırsanız e, leke çıkabilir fakat izi kalır. E, dediniz ki bir hafta on gün sonra yıkamaya gidecek halılar, ellemeyelim o zaman yıkansın.
Evet.
Leke aynen geri gelebilir size. Çünkü artık o orada kazıklaşmıştır ve çıkaramazsınız. Demek istediğim şey aynen bu şekilde. Yaşadığınız çatışmaya anında doğru müdahaleyi uygularsanız sonunu tatlıya bağlayabilirsiniz. Gönüller kırılmaz, ilişkiler yıpranmaz. Peki bu doğru müdahale, profesyonel yaklaşım nasıl olmalı?
Evet.
Ee, biraz ona değinelim. Çok zor değil. Aslında belki de birçoğunuzun bildiği, duyduğu şeyler fakat e, bir tozunu almakta fayda görüyorum. Birinci basamakta e, hangi dili kullandığınız çok önemli.
Hı hı.
Burada dilden kastım kesinlikle İngilizce, Fransızca, Türkçe değil. Hangi dili konuşursanız konuşun, bu dilin e, cümle yapılarında ben dilini mi kullanıyorsunuz, sen dilini mi kullanıyorsunuz?
<chuckles>
Bu çok önemli. Çünkü ikisi arasında uyarıcı bir fark var.
Hı hı.
Ben dili ortamı ılımanlaştırır. Ben dili kullanıyorsanız karşı taraf suçlu hissetmez, tepkiselleşmez ve uzlaşmaya daha yakın olur.
Evet.
Eğer sen diliyle yaklaşırsanız muhatabınız gerilir, suçlandığını hissettiği için tepkiselleşir ve gardını alır.
Evet.
Hani diyoruz ya, çatışmaların onda dokuzu tarafların bir bir yani kendi fikirlerini sabitlemesiyle sonuçlanır. Bundan dolayı ben dilini kullanmak çok önemli.
Hı hı.
Ben dilini ses tonumuzu ayarlayarak kullanmak da çok önemli ifade ederken.
Hocam ben dilinde şöyle bir mesaj var. Ee, hani siz söylerken aklıma geldi. Hani sana ihtiyacım var. Yani seninle bir şeyleri tamamlayabilirim. Yani sen bende e, bir şeyler yapıcı hale getirebilirsin. Yani ihtiyacın olduğunu karşıdakine yansıtınca bu tabii insana şey veren, olumlu bir karşılık veren bir durum. Karşıdakine bir şey yapma ihtiyacını olduğunu, ihtiyacı var bana düşüncesi karşıdaki direkt bir yapıcı hareket e, şeyi veriyor, yani mesajı veriyor.
Kesinlikle. Yani ben dili kullanılırken tepkiselleşen birinin çok art niyetli olması lazım tepki vermesi için.
Aynen.
Çok ekstra hassas bir evreden geçiyor olması lazım. Mesela bir örnekle açalım. Bir randevunuz var ve muhatabınız geç kaldı. Karşılaşma anında direkt bir saat geç kaldın dediğinizde onu suçlamış oluyorsunuz. Sen geç kaldın ve otomatikman farklı tepkiselleşmelere giriyor.
Hı hı.
Ama şu şekilde ifade ederseniz, seni beklerken çok endişelendim ya da seni beklerken e, çok yoruldum dediğinizde kendinizi ona açıyorsunuz.
Evet.
Kendinizden bahsediyorsunuz. E, kendi müşkülünüzü arz ediyorsunuz.
Hı hı.
Onu suçlamıyorsunuz. Dolayısıyla da çatışma çıkma ihtimalini yüzde elli aşağı çekmiş oluyorsunuz. Eğer niyet uzlaşmaysa ben dili birebir bu konuda.
Hı hı.
E, çünkü ben dili bir kişiye bir şeyi ifade ederken kendinizi açmanız demek.
Evet.
Ama sen dilinde e, suçlamak.
Suçlama.
Evet. Bundan dolayı e, mümkün olduğunca ben dilimi, sen dilimi kullanıyoruz. E, buna dikkat etmekte fayda görüyorum. E, yalnız ses tonu çok önemli.
Evet.
Çünkü biliyorsunuz e, aferin demek var, aferin demek var. Genelde anneler aferini tenkit olarak da çok güzel kullanabiliyorlar çocuklarına karşı.
<chuckles> Evet.
E, oradaki ses tonu, ikisi de aynı kelime fakat aferinle aferin arasında çok fark var. Yani karşıda uyandırdığı, verdiği mesajdan dolayı.
Evet.
E, anında müdahalede ikinci basamağımızda da makro ve mikro ifadeler var. Mikro ifadeler evrensel ifadelerdir ve kırk ila beş yüz milisaniye arasında yüzümüze yansır ve kaybolurlar. Bizi bunları aslında beyin olarak algılarız çok hızlı oldukları için ve hissettiğimizi düşünürüz.
Hı.
Aslında görürüz fakat kaçırdığımız hızda e, tepkilerdir. E, birine karşı, ona karşı şöyle bir şey hissettim dersiniz mesela ilk gördüğünüzde, asıl birinci sebebi o mikro ifadeleri süzmüş olmanızdır. E, ve mikro ifadelerimizi çok ciddi eğitim almadıysak, e, yıllarımızı bu konuda harcamadıysak e, kullanma ihtimalimiz yok, yok diyebiliriz. Bundan dolayı ben daha çok makro ifadelerin üzerinde duracağım. Çünkü mikro ifadeler biraz e, refleks tarzındadır. Ne diyelim, mutluluk anında suçluluk, öfke, kızgınlık, tiksinme ya da küçümseme anında yüzümüzde beliren o milisaniyelik şeyler, ifadelerdir.
Hı.
E, makro ifadeler de daha çok beden dili olarak kullanıyoruz. Beden dilimiz çok önemli. Çünkü e, biriyle muhatap olurken yüzde yedi kullandığımız kelimeler, yüzde otuz sekiz e, yüzde otuz sekiz ses tonumuz, yüzde elli beş de beden dilimiz etkili olur.
Hı hı.
Bundan dolayı e, bu üçünü harmanlayıp üçüyle birlikte iletişim kurmaya alışmak lazım. Eğer e, atıyorum tamam beden dilimi çok güzel kullanabiliyorum, onu oturttum. Fakat e, konuşma hızımla orantılı gitmiyorsa bu da ciddi bir sorun.
Evet.
Eğer beden diliniz konuşma hızınızdan önce ya da sonra geliyorsa karşı taraf dağılır, gerilir ve sizi samimi bulmaz o konuşma içerisinde. Dolayısıyla bunu öncelikle aile içerisinde, sonra sosyal çevremizde e, egzersizler yaparak e, güzel bir forma oturtursak iletişimlerimiz daha güzel olacaktır diye düşünüyorum. Makro ifadelerimizde şöyle bir husus da e, söz konusu. Bir insan vücudu düşünelim ayaktan başa kadar. Bu insan vücudunu üçe bölüyoruz. Belden aşağıda kalan kısma pasif bölge diyoruz. Bel ve omuz arasına aktif bölge, omuzdan yukarısına başımızın olduğu kısma da agresif bölge diyoruz.
Hı hı. Hı.
Ve e, iletişim sırasında bu üç bölgeyi kullanma şeklimiz kendimizi e, doğru ifade etmemizi ya da edemememizi ciddi anlamda etkiliyor. Bunlara da dikkat etmek çok önemli. Mesela ben sizinle konuşuyorum. Ellerim sürekli pasif bölge, yan tarafta. E, yani eğer sürekli aşağıda tutarsam ellerimi karşı tarafa çok pasif bir mesaj veririm.
Hı hı.
Çok ölgün bir duruş sergilerim ve belki de ulaşmam gereken amaca ulaşamam ya da manipüle edilmeye çok açık hale gelirim.
Evet.
Kişiden kişiye, iletişimden iletişime de değişir.
Evet.
Eğer ellerimi bu e, omuz ve bel çevresi dediğimiz bu bölgede aktif olarak kullanıyorsam karşı tarafa daha çok güven veririm. E, dürüst algılanma ihtimaliniz, aktif algılanma ihtimaliniz yüksek olur ve daha çözüm odaklı algılar muhatap sizi.
Evet. Hocam
Fakat e, buyurun.
Eee, sözünüzü kesiyorum ama sözde ve böyle bedeni kontrolde dengeyi o anki bir problemi muhatabımıza konuşurken bu dengeyi kurabilmek için eğer birçok öfkelendiğimiz bir olay yaşadık, bir problem yaşadıysak önce herhâlde o öfkenin bir dinmesi lazım.
Hı hı.
Yani evet, eee, o problem bayatlamaması lazım. Çok uzun vadeli sürmememesi ve yeni bir problemlere analık yapmaması adına bir çözümü uygulamamız lazım ama herhâlde biraz eğer çok öfkeliysek bu öfkeyi atlatmamız gerekiyor. Bu dediğiniz kontrolleri sağlayabilmek için herhâlde.
Evet, kesinlikle. Önce sakinleşmek, sakinliği e, korumak lazım. E, sakinleşmek için de yani anında müdahale etmemiz gerekiyorsa özellikle sakinleşmek için nefes egzersizleri çok faydalı oluyor.
Hı hı.
E, o çatışmanın sizi tosladığı anda derin derin en az yedi kere yedişer saniye nefesinizi içinizde tutaraktan nefes alıp vermeniz nabzınızın hızını e, tekrar düşürecektir ve daha sağlıklı bir iletişim seviyesine geleceksiniz.
Hı hı. Bir gün öfke kontrolünü konuşalım hocam. <chuckles> İnşallah.
Farklı tekniklerle, egzersizlerle e, birey e, kendi kendineyken bu egzersizleri yapar, ustalaşır.
Farklı. Evet.
Ta ki çatışma e, anında daha rahat tepki verebilsin diye.
Hıı.
Onu da farklı bir gün ele alabiliriz beraber.
Evet, evet. Evet.
Şimdi bu e, az önce bahsettiğim bölgelerden agresif bölge kalıyor. E, atıyorum eşimle ya da çocuğumla bir sorun yaşadım. Çatışmanın seviyesi gittikçe yükseliyor e, ve bir bakıyorum ki ben aslında ellerimi artık yukarıda kullanmaya başlamışım.
Hıı.
Yani bu eller omuzun üstüne çıktığında, özellikle de kartal pençesi dediğimiz şekilde karşıya doğru döndüğünde karşı taraf sakinse bile otomatikman heyecanlanır ve buna ben sebep.
Evet.
Benim verdiğim tepkilerden dolayı onun nabzı da yükselir ya da ben aynı şekilde ondan etkilenebilirim. Dolayısıyla bunları fark edip farkındalığımızı arttıraraktan kontrol edebilmemiz çok önemli. Çünkü çatışma kaçınılmaz bir şey. En yakınınızla da, en sevdiğinizle de çatışırsınız.
Evet.
Muhakkak bu hayat, reel hayat böyle. Önemli olan o çatışmayı dizginleyebilmek, kontrol altında tutabilmek.
Evet.
Eğer bu basamaklara e, dikkat edersek çatışma anında, anında müdahaleyi e, daha güzel bir şekilde uygulayacağımızı düşünüyorum.
Evet.
E, bir de bu ben dili sen dili demiştik biraz önce. Çözüm odaklı terapide de şöyle bir şey vardır.
Hı hı.
E, karşınızda sorun yaşadığınız kişiyi değiştirmek için çabalamanız vakit kaybıdır. Yani siz, çünkü gücünüz kendinize yetebilir.
Evet.
Kendinizi kontrol edebilirsiniz. Kendiniz için karar alabilirsiniz. Bir başkası için bunları yapma ihtimaliniz çok düşük. Onun değişmek istemesi lazım. Ve ona bu değişim isteğini de e, Yani ne zaman yakalatabilirsiniz bilmiyorum. Dolayısıyla önemli olan burada kendinizdeki değişikliği kontrol altına almanız. Ee, hani hep ben mi ödün vereceğim, neden hep ben değişeyim demenin de anlamı yok.
Hı hı.
Çünkü e, burada bir ödün vermesi söz konusu değil. Çok net ifade ediyorum. Ben dili kullanmaya alışırsak e, çatışmalar o kadar hızlı bir şekilde azalacak ki siz zaten böyle ben ödün verdim, hep benden veriyorum demeyeceksiniz. Karşı tarafta zamanla sizi model alarak e, daha hoş bir e, rezonans tutulacak, e, yakalanacak diye düşünüyorum.
O hocam o ödün vermede şöyle bir parantez açmak istiyorum. Yani verdiğimiz ödünlerin bizden gideri var mı? Yani bunu iyi, eee, na şey yapmak lazım, elekten geçirmek lazım. Yani ben eğer bir adım daha fedakâr olan biri oluyorsam, ya bu fedakârlığın bana getiri götürüsü nedir? Yani biraz daha alttan olan oluyorsam, eee, bunun benim şahsi yani kimi şahsi kimliğime ben olarak bana getiri götürü nedir? Ya bu çok önemli. Yani benim o, ımm, ödünlerim nefsani mi bana çok zor geliyor, hazlarımı mı engelliyor yoksa karakterime katkıları mı var? Eee, buna çok dikkat etmek gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet, bir de verdiğiniz ödün e, kendi hayat kalitenizi aşağı çekiyorsa orada durmanız lazım. Yani daha fazla vermemeniz lazım. Ee, ama siz ödün veriyorsunuz, bir adım yaklaşıyorsunuz, bakıyorsunuz bir süre sonra karşı tarafta yaklaşmaya başlıyor. Hiç sorun değil. Ben e, ilk başta ödün vermekten çok kaçınılması gerektiğini düşünmüyorum. Yani bu denenebilir. Bakarsınız karşı taraf eğer algılıyor, anlıyorsa ve sizin kıymetinizi biliyorsa sorun yok.
Hı hı.
O da size yaklaşmaya başladığı anda zaten ortak noktada buluşulur.
Evet.
Ama hep bana diyor ve narsistik bir tutum içerisindeyse o zaman bir dur demek ve karşı tarafa hani duvara toslamak denilir ya, o iletişimde bir onu yaşatmak daha sağlıklı olacaktır.
Evet. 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 Peki hocam bu anında müdahalenin, emm, bize uzun vadeli yuvamıza, eşimizle aramızdaki ilişkiye ne katkıları olur uzun vadeli? Yani, eee Hı hı, buyurun, evet.
İletişim olmaz. E, yıpranmayan e, her şey gibi iletişimin de kalitesi artar. E, yani e, ötelenen şeyler, sümen altı edilen şeyler birikir. Kar tanesi vardır ya, hani bir kar düşer, dağdan aşağıya doğru koca bir kar topuna dönüşür.
Evet.
Problemler de aynı bu şekilde mıknatıs gibi diğer problemleri üzerine çeker. Sonra çok alakasız küçük bir pürüzde o problem balonu patlayıp etrafı ve bütün huzuru mahvedebilir. Ve hiç beklemediğiniz, çok kritik dediğiniz bir anda e, hayatınız kabusa dönebilir. Dolayısıyla da halletmek lazım.
Esra hocam En önemli noktası da burası. <chuckles> Yani birikmemesi için. Genelde hani gördüğüm örneklerde şu oluyor. Bayanların bir, özellikle bayanlarda, yani bu hep böyle demiyorum ama yani konuşmayı, mesela bir öfkelendiyse direkt onu dışarı çıkarmayı, bir şeyden hoşnut değilse direkt karşı muhatabına ifade etmeyi seviyor yani bayanlar ki normali de bu zaten bir yönüyle.
Evet.
Ama işte erkekler böyle hani direkt bu gözlükle ilk başta bakamayabiliyor. Ve bu konuşma meselesi uzuyorsa üç güne, yani kendini ifade etmiyor, gerek öfkesini, gerek kızgınlığını, gerek beklentisini neyse, bu uzadıkça uzadıkça yeni şeyler biniyor. O esnada bile binebiliyor yani. İşte bak hiç umursamıyor, canım sıkkın, hiç gelip sormuyor, hiç yani benim ne halde olduğumu görmüyor derken o öfke katlanıyor. Bu bir. İkincisi, ifade ettiğiniz gibi geçmişteki şeylerin üstü kapanamıyor yani.
Evet.
Uygun bir şekilde daha da öfkelendiği için başka şeylerle de biriktirerek bu sefer ciddi bir patlamalar oluyor. E, patlama safhasına gelince zaten karşı taraf beni nasıl anlayacak? Ee, kendimi rahat ifade edebilecek miyim doğru bir şekilde? Yapıcı bir konuşma olacak mı?
Evet.
Ee, şeylere çok e, <chuckles> dikkat edilemiyor yani o patlama derecesine gelindiği zaman.
Ve eğer anında müdahale edilmezse, profesyonel müdahale edilmezse zamanla iğnelemeler, taşlamalarla süslenen o iletişim çok can yakıcı oluyor ve öc almaya yönelik oluyor. Artık kişiler birbirlerinin canını yakma eğilimi içerisine giriyorlar. Ve bu da e, var olan iletişimi iletişimsizliğe doğru yönlendiriyor. E, en doğru ve güzeli az önce bahsettiğimiz e, basamaklara uyaraktan o anda o konuyu, çünkü e, hani çocuklarla da, yani yetişkinlerle, mesela eşimizle bir problem yaşadık, e, bak hayatım deyip daha problem yokken böyle bir konu konuşulabilir.
Hı hı.
Biz ara ara bazı herkes gibi, her insan gibi pürüzler yaşıyoruz.
Hı.
Yaşadığımız bu pürüzlerde gel anında halledelim, ses tonumuza dikkat edelim, el kol hareketlerimize dikkat, birbirimizi tahrik etmeyelim ve uzlaşalım. Olur mu? Olur. Yani neden uzlaşamayalım ki zaten? Yani derdimiz ne olabilir? Çocuklarda da aynı şekilde. Onları, yalnız çocuklarda şöyle bir kritik nokta var. Ee, çocuk eğer zıvanadan çıktıysa o anda ona böyle uzun uzun cümlelerle bunları anlatmak doğru değil. Daha öncesinde söylemiş olmakta fayda var. Ee, aynı şekilde ona da bak oğlum, bak kızım, şu an seni suçlamıyorum. Bir sakin ol. Bir derin nefes al.
Hı hı.
Gel bu konuyu konuşalım. Bu yapmış olduğun hareketle ilgili sen ne düşünüyorsun? Bir başkası yapsaydı senin tepkin ne olurdu mesela? Hani ona bir empati penceresinden bakması sağlanılabilir. Ee, şunu da çok görüyorum. Şu an spontane aklıma geldi. Bazı böyle hanım oturmalarında ya da parklarda çok dikkatimi çekiyor. Bir çocuk bir çocuğa e, belki böyle biraz kaba davranabiliyor, bencil davranabiliyor. E, bazı anneler şunu yapıyorlar, sakın arkadaşına onu yapma derken kendi çocuğunu çok ezebiliyor. Yani tamamen karşı tarafın haklarını savunuyor.
Evet.
Bu da anında müdahale ama doğru bulmuyorum. Bazı anneler de müdahale etmemeyi daha çok tercih ediyorlar ama orada yenen bir hak var. Hem kendi çocuğu için zarar, onu öğrenmeli çünkü bencil büyüyecek.
Evet.
Hem karşı taraftaki çocuğun hakkını savunmak lazım. Bu da bir müdahale şekli, bu da doğru değil. En doğrusu e, her iki çocuğa da o anda benim çocuğum onun çocuğu demeden hak neyse hakkı aşılamaya çalışmak diye düşünüyorum. O anda anneliği bir tarafa bırakıp belki o an için öğretmen olmak ve ahlaki değerleri o anda aşılamak. Çünkü tam yerinde verirseniz tutacaktır o maya.
Evet.
Bu şekilde iletişim kurmak.
Hoc-
Buyurun.
Çocuklara geçince şu aklıma geldi hocam, eee, onu da ifade etmek istiyorum. Şimdi bazen de çok kontrolcü anneler olabiliyoruz. Eee, yani her şeyine bu sefer müdahale ediyoruz. İşte yani böyle giyinmemeliydin, bak yerken şuna dikkat et, eee, işte ş-, em, şu şekilde yat, şu şekilde ders çalış. Yani sürekli gözümüzün o üzerin, sanki onun üzerinde gibi bunu çok yapabiliyoruz bazen, e, bazı anneler. Şimdi ilk öğretirken belki bazı şeylerin ilkleri gereği gerekebilir ama bunu sürekli olduğu zaman, e, çocuğa da bir bıkkınlık geliyor sanki.
Evet.
Yani fazla müdahale, e, işte hemen şimdi hatırlatayım ki bu böyle bunda doğru kalsın. Yani çatalı hep yanlış tutuyorsa sürekli doğrusunu göstereyim ki bu yanlış bir şekilde onda kalıcı olmasın. Ama bu çek, tekrar ve tekrar her seferinde müdahale edildiği zaman da sanki bıktırıyor çocuğu.
Bıktırır. Ee, insan doğası çok mükemmel yaratılmış bir sisteme sahip. Bu kadar müdahaleye ihtiyacı yok aslında. Yani gerçekten yaratılıştan içgüdüsel olarak da doğruyu bulma sistemi bizim içer, içimizde var. Ee, bazen gölge etmemek de daha faydalı oluyor. Çok müdahale gören çocuklar hem bencilleşirler hem özgüvenlerini kaybederler. Yani bu baştan aşağı yanlış bir şey. Ee, doğru neyse bir kere söylenir. Ee, yaşına göre tabii değişir ama belli bir sene sonra çocuğa bırakıp sonuçlarına katlanmayı göstermek lazım ki bir ders çıkartsın.
Aynen.
Hani ayağını yorganına göre uzat deyimini çok beğenirim, onu öğrensin diye.
Evet.
Ee, yani tabii balkonun ucuna kadar gidip sarkan çocuğa yapmanız gereken müdahale farklı. Ama az önceki gibi kişisel bakımıyla ilgili işte yemek yeme, diş fırçalama, bunlarla ilgili tepkilerimiz de farklı olmalı.
Evet. Aynen. Çok güzel hocam. Çok sağ olun. Ee, son sözlerinizi alıp Esra hocam bitirelim bu konuyu da bugünlük.
E, şu şekilde toparlayalım o vakit.
Hı hı.
Hiçbir şeyi ertelemeyelim. İlk fırsatta e, bütün içtenliğimiz ve samimiyetimizle biraz önceki basamaklara riayet ederek uzlaşmaya çalışalım.
Evet. Ben de şöyle ifade edeyim son olarak o zaman Esra Hocam. Eee, aile toplantısı yapıyorsak eğer ailemizin içinde, yapmıyorsak da bir yemek muhabbetinde veyahut da ailemiz adına bir mevzu konuştuğumuzda bunun farkındalığının oluşması adına da işte bakın şöyle bir prensip edinelim. Bir kırgınlığımız olduğu zaman veyahut da ilişkilerimizde bir, e, hoşumuza gitmeyen durumlar olduğu zaman bunu açıkça ifade edelim. Anında konuşalım bu olayı. E, kendimizi rahat anlatabilelim diye herhalde bunu da aileleri, ailemizin içinde ara ara hatırlatmakta yarar var. E, çünkü bir taraf
Model olmakta da yarar var. Model olmak da çok önemli.
Evet. Aynen. Aynen. Bir taraf daha farkında olabiliyor, bir taraf çok olamayabiliyor ama başta, e, sizin söylediğiniz model olmayı, ikincisi de hatırlatmalarla bir ahlak olarak, e, yerleştirmek lazım.
Evet.
Çocukların da çünkü iletişimleri adına, insanlarla iletişimleri adına çok önemli bir unsur. Çok teşekkür ediyorum Esra Hocam. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Ne demek?
Hoşça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere.
Hayırlı günler.
Hayırlı günler. Evet sevgili dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Ee, zaman hem çok hızlı geçiyor, hem konuştukça yeni konular, yeni başlıklar oluşuyor. Ee, başka videomuzda yeni başlıklarla görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videomuzu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı ve yorumları eksik etmeyi unutmayınız. İyi günler.